Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü trafomuzun e, tamir videosuna geçtik. E, şöyle bir şey göstereceğim size burada. Etiket sökülmemiş. Görüyor musunuz? Etiket üzerinde. Ama yine her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Bakın buradaki düğme yok. E, yüz on volt iki yüz yirmi düğmemiz yerinde yok. E, ne yapıyoruz? Hemen çabucak üst kapağımızı söküyoruz. Yani bu arada şunu da öğrenmiş oldum arkadaşlar. E, bu tür trafoların iki tane vidası varmış. Kapak vidası iki tane. Biri arkada, birisi ön tarafta şurada. Bir, birinci vidamız burada, ikinci vidamız burada. Diğer güç kaynakları da bu şekildeydi. Ve şurada bir hat var. Yani bunu çekip kapak elimize geliyor. Evet arkadaşlar. İçi bunun berbat bir durumda. Fanımızı sökelim. Ee, göründüğü gibi bu nedir? Bu yüzde doksan arkadaşlar. Bu bir makinenin e, trafosuymuş. Ama içi çok pis olduğu için benim bunu temizlemem lazım. Etiketler yerli yerinde. Ee, burada ilk olarak, yani bu sağlam da olabilir. Dediğim gibi bit pazarından aldığım için sağlam olmuş olabilir. Sigortamız sağlam görünüyor. Allah Allah. Köprü diyotlarımız, yani ben kartı sökeceğim, temizleyeceğim. Daha sonra videoya öyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremi temizleyebildiğim kadar temizledim. Öyle söyleyeyim size. Ee, yani pisliklerimiz hala duruyor. İnce bir temizliğe ihtiyacı var. Ee, birinci videomuzdaki sürücü kartımızla, yani trafomuzla bu aynı mantık. Abi aynı model. Yani onda da burada iki yüz yirmi ve yüz on volt anahtarı vardı ama bu boş bırakılmış. Ne kondansatörlerimiz, ee, köprü diyot, bakın bunda farklı kullanılmış. Bu biraz daha yeni nesil herhalde. Mantık yine aynı arkadaşlar. Tornavidamı alıyorum yine. iki yüz yirmi giriyor sigortamıza. Sigortamızdan filtremize, filtremizden de bu filtremize. Yalnız şurada seri bağlı ne görüyoruz? P T C veya N T C. Şu an göremiyorum ne olduğunu ama bu zaten sisteme seri olarak bağlanıyor. Ee, bu neymiş?
Kondansatör. Geçelim onu. Ee, şu sağlam mı ona bakalım öncelikle. Yani buradan tutturabiliyorsanız buradan tutturun. Sesimiz geliyor. Tamam, bu sağlam. Bunu ölçemiyoruz, bunu ölçemiyoruz. Bunları geçiyoruz. Köprü diyotumuzu yolu takip ettiğimizde zaten yolu takip ettiğimizde <clears throat> şu ikisi aynı hatta biniyor. Şunlar faz ve nötr iki yüz yirmi gidişleri. Ee, artı ters tuttum, pardon. üç yüz doksan, üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen dört arkadaşlar, ben şöyle koyarsam yan yana daha mantıklı olacak. Ne dedik? üç yüz seksen altı. Yani artı ve eksi propları zaten o yüzden yeri değiştirmedim. Burada da problem yok. Hattı izlediğimizde e, film kondansatör, şurada bir adet direncimiz var. iki yüz on modunda. E, neresiydi? Bir saniye, şunun yerini tam alabilirsem. elli ohm arkadaşlar bu. Bu zaten e, herhangi bir kısa devrede atması için omajı genelde düşük olur. Şurada küçük bir kapasitörümüz var. Daha sonra birinci e, trafodaki aynı sistem bu da. Bakın bunda kısa devre göstermiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şuralarda erime gibi bir şey gözüme çarpıyor ama doğru mu görüyorum? Pislik de olabilir. Evet, nereye geldik? Kart elimize geldi. Yani ben bu kart sanki bana çalışıyor gibi geliyor arkadaşlar. Dirençlerimizi kısa devre modun. Önce kısa devremizi arayalım da. Sıkıntı yok. Şuradaki diyotlarıma bakıyorum tekrardan. üç yüz seksen dört değer yok. Tabi diyeceksiniz bu niye değer gösteriyor? Devre üzerinde olduğu için değer gösteriyor. Ee, buraya geçelim. Transistörlerimizin az önce MOSFET dedim ama MOSFET değil. Bunlar transistör arkadaşlar. Ee, yani üzerinde yazanı da şuradan okuyamadım ama Evet. Güç hattından geldiği zaman zaten bunun emiter ve kolektör uçlarını bulabiliyoruz. Transistörlerin yapısı nasıldı? Emiter, kolektör ve base. Yani musluğun açıp kapatan kısmı base anahtarı oluyor. Base'i de nereden buluyoruz? Yolu takip ettiğimizde sürücü entegresine çıkması gerekiyor. Şu an burada biz sadece kısa devre var mı yok mu onu ölçmek istiyoruz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani ben tahminimce bu kart çalışıyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Daha sonra nereye bakmamız gerekiyor? Yani ben şu an e, çok ayrıntılı bunu incelemiyorum. Kabataslak inceliyorum. Yani artı prop. Mesela şu an değerimiz devrenin şeyini ölçüyor şu anda. Ters tuttuğumda yüz seksen yedi. yüz seksen yedi. Yani şu an diyotun, Schottky diyotun iki ucu da eşit. Kaçırma falan yapmıyor. Çıkışta bir direncimiz var. Onun da bir değeri var. Yani artı ve eksi arasını ölçerseniz burada bir değer görmeniz normal. Peki. Şimdi burada benim dikkatimi çeken bir şey var. Ee, umarım ki sizin de dikkatinizi çekmemiş, çekmiştir. Bu S M P S devresinde dikkat ettiyseniz optokuplör yok. Optokuplör neydi? Trafonun çıkışındaki düşük sinyali tekrar geri beslemeye, yani sürücü entegresine aktarıyordu. Yani devreyi ikiye böldüğümüzde iki yüz yirmi tarafı, yani yüksek voltaj tarafı ve düşük voltaj tarafımız vardı. Normalde yeni sistemlerde devre böyle bölünmüştür. Bunda öyle bir şey yok. Artık amperi yüksek olduğu için mi bu şekilde bir sürücü entegresi konuluyor? Onun, o konuda da bilgim yok. Yani araştırılması gerekiyor, araştırmam gerekiyor. Veya sizin de araştırmanız gerekiyor. Bizim burada elde ettiğimiz sonuç, sistem şu an çalışıyor. Ne kalıyor? Geriye ne kalıyor? Buradaki sürücü entegremiz. Ben bu sürücü entegresine baktığımda biraz büyütelim. <clears throat> Birinci trafomuzla aslında aynı. Sadece kodu değişik. T L dört yüz doksan dört C N'ymiş arkadaşlar bu. Buna baktığımızda diğeriyle aynı özelliği. Yani bacakların şeyleri aynı, giriş çıkışları aynı. yedinci ayak G N D, emiter, emiter. Şöyle yapsam daha mantıklı olacak.
Ee, V C C voltajı on ikinci ayakmış. Yani iki dördüncü ayak. bir, iki, üç, üç, dört. Ee, avometreyi de gösteremiyorum size şu an ama nereye koymam gerekiyor? Çünkü başka kameram yok şu anda. Ya da ben değerleri size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yedi yüz doksan sekiz. Ee, daha sonra output control. Ee, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. on üçüncü ayak. Evet arkadaşlar, output kontrolde kısa devreye düşüyoruz. Yani burada kısa devre almamamız gerekiyor. Peki referans bacağımıza bakalım. Referans bacağımız da kısa devre. Ee, bu girişlerimiz zaten G N D'ye çekilmiş demiştik. Artı ve eksi. Artı eksi artı eksi. Birinci giriş, ikinci giriş arkadaşlar. Ee, feedback geri besleme ayağımız üçüncü ayağımız. bir, iki, üç. Şöyle alırsam G N D üç. Evet, geri besleme ayağımız değer yok. D T C Dead Time Control. I C'nin diyor ee, ölü zamanı. C T ve R ve C bir. Pekala. Şimdi bizim kısa devre aldığımız nokta neresi? Output. Hangi ayak? bir, iki, üç, dördüncü ayak. Yani on üçüncü ayak. bir, iki, üç, dört, on üçüncü ayak. Evet arkadaşlar, şimdi burada kısa devre var. Ne yapmamız gerekiyor? Dördüncü ayağımız nereye bağlı onu bulmamız gerekiyor. Yani dördüncü ayağımız dediğimiz on üçüncü ayak aslında. Output control. Neredeyiz şu anda? Şunu biraz küçülteyim ben. bir, iki, üç, dördüncü ayağımız. Ama bu ayaklarımız şu an kısa devre durumunda. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Referans ve output ayağı kısa devre durumunda. Peki bu nereye gidiyor? Ta yolu takip ettiğimizde şuradaki dirence geliyoruz. Yani bunu G N D'ye koyduğumuzda taraf sağlam.
Arkadaşlar buradan çıkan kablo da dediğimiz gibi bunu kontrol ettiğimizde geri beslemeye geliyor. Yani dirençlerim sağlam. Diğer ucun bağlı olduğu dirençler de sağlam. Daha şuradaki diyotlarımı da ölçüyorum. yedi yüz seksen sekiz. Değer yok. Doğru. Ee, dördüncü ayak şuradaki. Peki. bir, iki, üç, dört. Nereye gelmişiz? Buraya. Buradan karşıya direnç de gelmişiz. Burada da bir değer var. Yani çalışma mantığı farklı olabilir ya da I C'nin e, kendi içerisinde bir problem olabilir. Şöyle yapalım. Biz buna bir enerji verelim. Bakalım çıkışta voltaj var mı yok mu? Daha sonra devam edelim. Yalnız burada şu burada bakın arkadaşlar, referans şeyleri var, e, transistörleri var. Bunları da ölçmemiz lazım. Kısa devre var mı yok mu? İki taraftan da değer aldım. Diğeri zener diyotun yanında şurada. Tamam. Şurada bir tane daha bir transistörümüz var. O da okunmuyor. G N D ucumuz burada. Evet, bu sıfır sıfır gösteriyor arkadaşlar. Propların yerlerini değiştiriyorum. sıfır sıfır. Yani bu geri beslemede problem olabilir. Transistörde olabilir. Ama dirençlerden geride bir şey görünmüyor. Ben bunun fanını da yerine takayım arkadaşlar. Fanını da şurada cımbızım vardı ama. Evet. Fanımızı da yerine taktık. Ee, yine her zamanki gibi ne yapıyoruz? Lambalı, e, seri lambalı prizimizle bağlantımızı yapıyoruz. Evet. Evet, çatlamaya patlamaya hazır mıyız arkadaşlar? Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, bir cızırtı alıyorum ama nereden aldığımı duyamadım. Yani çıkış var. Çıkış voltajı var. Çünkü fan dönüyor. Ama muhteşem bir şekilde bir cızırtı var arkadaşlar. Tekrar güç veriyorum. Arkadaşlar kondansatörlerimizi değiştirdim ben. Ee, bizim cızırtı sorunumuz devam ediyor. Ee, çıkıştaki potansiyometremizi, potumuzu değiş, e, söktüm, ölçtüm. Bunda bir problem yok. Burada Schottky diyotumuz var. Onu ölçtüm, problem yok. Köprü diyotu ölçtüm, problem yok. Yani yerinden sökerek ölçtüm. Transistörleri söktüm, ölçtüm, problem yok. E, diyotlara falan baktım, problem yok. Burada iki tane kondansatör var. Onları ölç-, söküp ölçtüm, problem yok. En son devrenin zaten şemasından bakmıştım. Ee, burada output ayağında kısa devre vardı. Ve ben bunu yerinden söktüm. Daha sonra ben sipariş verip aldırmıştım zaten bunu. Burada fark ettim ki aldığımda bir problem görünmüyor. Kısa devre üzerindeki entegrede görünüyor. Ve daha sonra output ayağından ölçüm yaptığımda output ayağından ölçüm yaptığımda şu ayak, buradaki omajım benim çok yükseldi. Üzerinde entegre varken dokuz nokta sekiz ohm çıkıyordu. Entegreyi söktüğümde omajım da arttı. Yani buradan bunun arızalı olduğunu anlamış olduk. Peki bu neden arıza yaptı? Onu da şöyle izah edeyim size. Ee, fazla akım altında kaldığı için bu yirmi amperlik bir trafo. Bunun üzerinde fan var. Fan tozdan, topraktan, pislikten kilitlenmiş. Kilitlendiği için soğutma sistemi çalışmamış. Soğutma olmadığı için entegremiz yanmış. Ben şimdi bunu tekrar yerine takacağım. Yani yenisini yerine takacağım. Cımbızımı alsam daha iyi olurdu. Oturttum. İşaretimize dikkat ediyoruz. Yukarı gelecek şekilde. Evet, lehimleme işlemine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an iki yüz yirmiyi ben veriyorum. Zırıltım, sesim kesildi. Ee, ışığım yanıyor. Avometre ile voltajıma bakıyorum. Evet, on üç on dört nokta yirmi iki. Şöyle göstereyim size. Ee, şöyle yapalım. Evet. on dört nokta yirmi. Bunu bu pottan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bunun bozulma sebebine gelince. Onun bozulma sebebi nedir? Ee, arkadaşlar bu bunun soğutucu fanı. Yani fanı taktığımızda nereye geliyor? Şöyle göstereyim size. iki yüz yirmi girişleri burada. Kartın iki yüz yirmi girişi elinde. Dikkatlice bakıyoruz. Soğutucu fanımız tam olarak şurada yüksek voltaj olabilir hala. Tam bu entegremizin üzerine geliyor. Görebiliyor musunuz? Evet. Entegremiz burada. Fan tam üstüne geliyor. Fan kilitlediği için ben bunu temizlemiştim ama tekrar bir bakım yapılması lazım. Ee, bunun videosunu da ben çekeceğim. Yani kapağı açıp yağlama işlemi var burada. Onun dışında trafomuzda herhangi bir problem yok. Yalnız şunu söyleyebilirim. Ee, kondansatörlerimizin sipariş verdiğimizde fiyatı yüz elli yüz altmış lirayı buluyor. Ee, transistörlerimizin tanesi yüz elli lirayı buluyor. Schottky diyotumuzun tanesi yüz elli lirayı buluyor. Ee, entegre ucuz. Entegre ben sekiz T L'ye aldım. Ee, yani şöyle söyleyeyim size. E, elinize böyle bir trafo geçti. Ben bunu tamir ederim, satarım umuduyla bakıyorsanız olaya hiç boşuna girmeyin. Ben YouTube'da bir sürü video gördüm. Aman abi işte otuz lirayı aldı, altı yüz lira kar etti, beş yüz lira kar etti. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece şu iki kondansatörün fiyatına ben şu trafoyu komple satın alıyorum. Bu konuda bilginiz olsun.